Herkese merhaba. Öncelikle buranın ne olduğunu söylemek istiyorum. Burası 1945 İkinci Dünya Savaşı sonrası İngilizler tarafından Sovyetlere teslim edilen 7000 Kafkasyalı'nın yaşadığı trajedinin merkezi konumunda. Burası Drau, Drau Nehri'nin kenarında Irschen kasabasındayız. 1961 yılında yapılan bu anıtın önündeyiz. İlk defa 80. yılda ilk defa bu anıtın önünde Kuzey Kafkasyalılar, diasporadaki insanlar olarak buraya geldik ve bir anma töreni organize ediliyor. Bununla ilgili başta Irschen Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Irschen halkına çok teşekkür ediyoruz. Böylesine bir anıtı 1961 yılından bugüne kadar taşıdıkları için, bu şekle getirdikleri için, bakımlarını yaptıkları için teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir teşekkür de Kafkas Vakfı'na yapmak istiyorum. Kafkas Vakfı bu organizasyonu 80. yıla denk getirip ilk defa organize etti. Dolayısıyla biz de burada bulunmaktan dolayı ben çok onur duydum, gurur duydum ve çok hüzünlüyüz. Bu tür anmaların devamını temenni ediyoruz. Özellikle bir çağrımız da hem diasporada, Avrupa diasporasında yaşayan, hem Türkiye diasporasında ve hatta dünya diasporasında yaşayan tüm Kuzey Kafkasyalılara bir çağrımız. Bundan sonraki yıllar inşallah bu devam edecek. Devam ederken de bunu daha toplu, daha böyle kalabalık bir şekilde, daha organize olarak bunu devam ettirmemiz, artarak büyütmemiz hepimizin görevi diyorum. Ve emeği geçen herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Burada bulunduğum için çok mutluyum, çok da hüzünlüyüm. Rabbim bir daha böyle kötü dramaları bizlere yaşatmasın diyorum. Teşekkür ediyorum.